Bir ve beraberliğimiz, yardımlaşma hasletimiz, dualarımız, gözyaşlarımız. Bir millet nasıl olunurun en güzel örneğini tüm dünyaya gösteriyoruz. Konya bu süreçte deprem bölgesine yardım ulaştırmakla kalmadı, bölgeden ayrılan depremzedelere de kıyafetten yiyeceğe, oyuncaktan psikolojik desteğe kadar yanında yer alıyor. Afet nedeniyle memleketlerinden Türkiye'nin değişik illerine giden depremzedelere ücretsiz ikramlar yapılıyor. Meram Müftülüğü'nün başlattığı organizasyonla Ereğli Yolu güzergahında ikram çadırı kuruldu. Diğer illerdeki akrabalarına giden depremzedelere yiyecek ikramının yanı sıra kıyafet ve diğer ihtiyaçları da sağlanıyor.
Yani gerçekten Konya yani ger gerçek kimliğini gösterdi. Hayırseverliğini.